2026 öğrencisi olarak bir günde yaptıklarım. Güne MUBA'nın paragrafıyla başlıyorum. 20 soruluk bir paragraf denemesi. 19 doğru, bir yanlış yaptım. Bunlar normalde haftalık haftalık çözülürken ben günde birer tane çözüyorum. Böyle daha verimli buluyorum. Hem beni diğer sorulara alıştırıyor. Matematik olsun, fen olsun. Onlar da sonuçta okumaya dayalı. Beni alıştırıyor ve hızlandığımı gerçekten hissediyorum. Sonrasında o yanlışımın sözcükte anlamlı olduğunu fark edip Ankara'nın güçlendiren fasiküllerine dönüyorum. Buradan konuyu çalışıp yaklaşık 40 soru çözüyorum. Sorularım bittikten sonra yanlışlarımı bakıyorum. Yanlışlarımı tekrar ediyorum. Tekrar konuya dönüp bir kere daha okuyorum. Okuma ihtiyacı duyuyorum. Sonrasında bir yarım saat dinlenip hemen fene geçiyorum. Fende güçlendirenin şeyini kullanıyorum. Ankara Yayınları'nın güçlendiren fasiküllerini gayet beğeniyorum. Konu anlatımlarından sonraki küçük küçük sorularıyla ya da LGS tarzı sorularıyla konunun aklımda yer edinmesini sağlıyor. Buradan bir 20 soru çözdükten sonra yeterli bulmayınca MUBA'ya dönüyorum. MUBA'da da gene yeni nesil sorular ve birçok alıştırma sorusu bulunduğu için MUBA'yı tercih ettim. MUBA'ya geçiyorum. Oradan yaklaşık bir yarım saat çalışıyorum. Etkinliklerimi yapıyorum. Sonrasında da bir yarım saat tekrar dinlenip İnkılap tarihine geçiyorum. İnkılap'ta da gene Ankara kullanıyorum. Ankara'da öncelikle soruları çözüyorum. Çünkü konuyu daha önceden okulda da kursta da defalarca işledim. Soruları çözüyorum. Bilgimin yeterli olmadığını görüyorum ve tekrar konuya dönüyorum. Bir kere konu anlatımı dinliyorum. Tekrardan okuduktan sonra yapamadığım, yanlış yaptığım sorulara bakıyorum. Analiz edip hocaya götürüp soruyorum. İnkılap böylelikle bitiyor. Sonrasında matematiğe geçiyorum. Bence LGS'nin olmazsa olmazı matematik olduğu için matematiğe birazcık daha ağırlık veriyorum. Bu süreçte de Ankara yayınlarını kullanacağım. Gerçekten çok çok güzel soruları var. LGS'de çıkmış sorular ve benzer sorular var. MEB'in yayınladığı örnek sorular bulunuyor. Ben buradan çalışmayı çok çok seviyorum. Buradan yaklaşık bir 50 soru çözdükten sonra yeterli gene bulmayıp şöyle İksir Yayınları'nın soru bankası var. Ondan da çözüyorum. Buradan günde bir 20 soru çözersek hem bizi yeni nesil sorulara alıştırıyor hem de hızımıza katkı sağladığı için daha verimli oluyor çalıştığımız konular vesaire. O yüzden ben bu İksir Yayınlarını tercih ettim. Buradan da bir 50 soru çözüyorum ve günü kapatıyorum. Hoşça kalın.